Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. AMD'nin yeni seri ekran kartı RX 6650 XT Türkiye topraklarına geldi. Biz de performans testinin rakipleriyle beraber karşılaştırmasını bugün yapacağız. Kafamızdaki bütün soru işaretlerini sileceğiz. Dostlar, bana gelen AMD'nin iştirakçı firması olan partner olarak çalışan ASUS ROG Strix RX 6650 XT versiyonu çift fanlı yapıda gelen bu arkadaş 8 GB'lık belleğe sahip. Aynı zamanda bugün testlerini yaparken işte 3060 Ti, RTX 3060, RX 6600 XT gibi rakiplerle tek tek karşılaştırmasını yapmamız gerekiyor. Çünkü biz bu kartı alacağımız zaman ben nasıl oynayacağım, kaç FPS olacak, sıcaklık performansı ne, fiyat aralıkları ne olacak, kim kimle rakip, bunların hepsini çözmemiz gerekiyor. Öncelikle tasarımdan başlamak gerekiyor. Biliyorsunuz ki AMD bir sürü firmalarla partnerlik yapıyor. Bunlardan bir tanesi Asus. Asus şimdiye kadar alışmış olduğumuz belli başlı tasarımdaki çizgilerden aynı şekilde devam ediyor. Bu da onlardan bir tanesi ROG Strix tasarımı. Çift fanlı yapıda gelen bu arkadaş 8 pin güç girişine sahip. Aynı zamanda arka tarafımızda bir tane de metal backplate'imiz bulunuyor. Bu arkadaşın üzerinde RGB aydınlatma bırakmışlar. Şuradaki ROG Strix yazısına baktığınız zaman RGB aydınlatmayı direkt görebiliyorsunuz. Onun dışında farklı herhangi bir yerinde RGB aydınlatmalar bulunmuyor. İç tasarımı ben tek tek şimdi açtım. Soğutmasını, işte bloğunu falan ayırdım. Kartın soğutma tasarımı, hani PCB diyoruz ya aslında, bu da soğutmanın PCB'si arkadaşlar. Metal borularımız 5 tane. Arka tarafta GPU'ya temas eden kısımda bir termal macunumuz var. Şurada da termal pedler kullanılmış. Diğer tarafta ise VRM'lerin üzerine dikkat ederseniz 1, 2, 3, 4 tane termal pedi buraya kesip yapıştırmışlar. MOSFET'lerin üzerine baktığımız zaman zaten üst taraftaki kısım buralara denk geliyor. Sıcaklıkları emmesi amacıyla buradaki termal compound dediğimiz işlemleri buraya uygulamışlar. Yani aslında diğer kartlara nazaran yine aynı standartta bir termal tasarım gördüğümüzü vurgulayabilirim. Alışmış olduğumuz ROG Strix performansını yine burada görüyoruz. Şimdi dikkat edersen bak şimdi Uğur. Karşıdan gösteriyorum bak. 6650 XT, RX 6600 XT. Bir fark görüyor musun?
Hayır.
Hiçbir fark yok değil mi? Birebir neredeyse aynılar ama sadece ufak bir farkını söyleyeyim size. Şu üst kısımdaki çentiklerimiz biraz daha bunda kısa bırakılmış. Bunda birazcık daha kavisli bırakılmış. Buradan biraz anlama payımız var gibi durduğunu söyleyebilirim. Onun dışında tamamen kartlar neredeyse aynı. Bir de bak şuradaki ROG işaretine iyi bak. Gördün mü? Farklılığı. ROG yazısı var bak ortada. Şurada bak.
Ha, evet.
Bak bunda yok.
Ha, evet.
Gördün mü? Ufak tefek farklılıklarımız var. Onun dışında anlamanız gerçekten zor. Şimdi bir karşılaştırma hazırladım sizler için. Birbirine rakip olan 4 ekran kartını bu şekilde listeledim. İlk dikkatimizi çeken şey MSRP dediğimiz, yani piyasa satış fiyatımız arkadaşlar. RX 6650 XT ekran kartı 399 dolar piyasa fiyatıyla çıkacak. Ama Türkiye ne kadar olacak, yurt dışında ne kadar son kullanıcı satılacak henüz bilmiyoruz. Bunu bugünden itibaren 11'inden sonra sanırım yavaş yavaş öğrenmeye başlayacağız. Rakibine baktığımız zaman bu kartın Direkt rakibi abi RTX 3060 Ti'dir. 3070'ten yalan söylüyor. 3070 bu kartın rakibi olamaz. Kafa kafaya vuracaksak 3060 Ti. Aynı zamanda 3060 da rakibi değil. Birazcık aşağısında kalıyor. Hem fiyat olarak hem de performans olarak. Zaten birazdan oraya da gelmiş olacağım. Onun dışında 3060 ekran kartı ile aralarında 70 dolarlık bir fark var. Güç tüketimlerine baktığımızda ise 6650 XT 180 Watt, rakibi 3060 Ti ise 200 Watt. Aradaki 20 Watt'lık bir sürecimiz var ya. Ben şuna bakacağım. 6650 XT daha düşük güç tüketerek 3060 Ti'den daha mı iyi performans verecek? Bu en önemli soru işareti. Bu arada bir şey daha dikkatimi çekti. 180 Watt tüketen 6650 XT tek 8 pin güç girişinden bunu yapabiliyor. Ama piyasada 170 Watt güç tüketmesine rağmen RTX 3060 ekran kartların bazılarını 8 artı 4 pin görüyoruz. Ama mesela bu 3060 modeli sadece 8 pin var. Aklıma şu soru işareti geliyor ister istemez. Neden 170 Watt tüketerek 8 artı 4 pine ihtiyaç duyuyoruz? AMD 180 Watt'ta bunu tek pinle çözmüş mesela. Hazır içini açmışken size <laughs> içini açmışken saçma olacak ama bir fan sesini dinletmek istiyorum. Yük altına girdiğimiz zaman ROG Strix 6650 XT neler yapabiliyor onu bir dinleyelim. Performans testine başlamadan önce size kritik bir noktadan daha bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Nvidia'nın DLSS teknolojisi var. AMD de şimdi FSR'nin alt tabanı olarak nitelendirilen RSR teknolojisi geliştirdi. Bunu şu anda 6650 XT ekran kartını kullanabiliyoruz. Peki ne işe yarıyor? AMD'nin yazılımı olan Radeon Software'de arkadaşlar Alt R tuşuna basarak AMD Super Resolution'ı ayarlar sekmesinden aktif hale getiriyorsunuz. Sonra oyuna girdiğinizde örnek veriyorum ben mesela 2K monitörüm var, tamam mı? Ama 2K'da oynamak istemiyorum. Çünkü 60 FPS alıyorum 2K'da. İstiyorum ki 2K gibi görünen bir görüntüde 100 üzeri FPS alayım. AMD size bunu sağlıyor RSR'la beraber. RSR'ı açtıktan sonra oyuna giriyorsunuz. Çözünürlük kısmından 2K'daki çözünürlüğünüzü örnek veriyorum 1600x900'e çekiyorsunuz ve RSR aktif hale geliyor. Bu da şu demek, size 2K görüntü kalitesinde 1600x900'de oyun performansı sunuyor. Yani senin görmüş olduğun görüntü yine çok güzel. O pikselleşmelerimiz olmuyor. Aynı zamanda FPS'inizi arttırıyor. Yani çok mantıksal bir şey baktığın zaman. Nvidia'ya baktığımızda ne yapıyor? DLSS mesela. Diyoruz ya her oyunda yok. AMD şöyle yapıyor. RSR teknolojisi oyunla bağımsız. Beraber çalışmıyorlar. Sadece RX 5000'den sonraki ekran kartları destekliyor. Sonradan gelir mi bilmiyorum ama gelirse de çok güzel olacaktır. Tatlı olur, tadından yenmez. Bir upscaling teknolojisi olduğundan dolayı oyunun içerisine girdiğimiz zaman mesela şöyle bir örnek yapalım sizde. Soldaki görüntüde RSR açık durumda, sağdakinde ise RSR kapalı. Farklara bir bakalım. Mesela silahın 20 yazan mermi tarafına bakabilir misiniz? Orada yakınlaşalım. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Ben çok ayırt edemedim. 2K'dan 1600 piksele düştüğümde normalde çöp olması lazım görüntünün, değil mi? Fakat RSR buraları abi upscaling dediğimiz teknolojiyle beraber gayet iyi bir şekilde yükseltiyor. Ha, farklar yok mu? Var.
Mesela keza farklı bir görüntüye daha bakalım. Burada bahsetmiş olduğumuz o RSR açtıktan sonraki birazcık pikselleşme muhabbeti çok hafiften belli olmaya başlıyor. Ama rahatsız edici bir görüntü kesinlikle değil. Benim FPS'im arttıktan sonra, sistemim donmadıktan sonra zerre umurumda değil. Zaten dikkat edersen Apex Legends'da mesela 200'lere çıkıyor FPS. Akıcı bir şekilde oynayabiliyorum. Hafif görüntü bulanıkları boş laf olur. O yüzden hiç takılmanıza gerek yok. Afterburner'la beraber bir test daha yaptım mesela. Orada Apex Legends'ta soldaki görüntü 1600x900. Sağdaki ise 2560x1440 2K. Arada tam 96 FPS var. Yani 2K'da maksimum 146 almışız. 1600x900'den 2K'ya upscaling yaptığımızda 242 FPS'e kadar çıkmışız. Gerçekten çok ciddi rakamlar. Ve emin olun bu bizi kurtaran bir şey. Ha şunu yaparlar mı bilmiyorum. Uğur sence yaparlar mı? Mesela sen AMD'sin. Bu ekran kartını ürettin. RX 570'e 460'a falan getirir misin bu teknolojiyi?
Sanmıyorum ben.
Getirmezsin değil mi? Çünkü kart satamazsın. Yeni bir kart yapacaksın. Sen RX 570'te mesela düşünsene. Red Dead Redemption oynuyorsun. Upscaling bir yaptın, 100 FPS alıyorsun mesela. Niye ben kart değiştireyim ki bir daha? O yüzden getireceklerini düşünmüyorum. 5000 ve 6000 serisinin aşağısında mantıken AMD'de düşünürsek olmayacak gibi. Bakıyorum mesela forumlarda bize yazan arkadaşlar da sosyal medyada falan diyorlar ki bu kartın rakibi 3060. Yalan. 3060 değil. Neden değil biliyor musun? Evet, performansa yakın olabilir. 3060 kendisini burada itelemeye çalışıyor olabilir ama 3060'ın rakip olabilmesi için sonuçların da aslında 6650 XT'ye yakın değerler vermesi gerekiyor. Mesela 3D Mark'a bakalım. 6650 XT yaklaşık 4,5 dakikalık performans testinin sonucunda 10.191 grafik skoru alabiliyor. RTX 3060 ise 8733 puan alabiliyor. Test sistemi ikisinde de aynı. 5900X işlemcimiz de var. Performans tarafında da göreceksiniz ki 6650 XT 3060'ın abi rakibi olamaz. Şimdi hazırsanız oyun performanslarımıza yakından bir bakalım. Kim ne yapmış, kimle dövüşüyor, neler oluyor bir görelim. İlk oyun performansımız Apex Legends üzerinde olacak sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz ki CPU ve GPU tarafını zorlayan oyunlardan bir tanesi ama çözünürlüğümüz 1080p bütün oyunlar için. Bu kartlar abi 1080p kartıdır. 2K'da da oyun oynayabilirsiniz ama asıl üretiliş amacı kutunun üzerinde yazdığı üzere 1080p'dir. Sonuçlara baktığımızda ise AMD Radeon RX 6650 XT 286.2 tepe noktasını görerek ilk sıraya yerleşiyor. 241.3 ile ortalamamız bulunuyor. Rakibi dediğimiz kısım RTX 3060 Ti ise 6650 XT'den 45 FPS daha düşük alarak 266.2'ye gelmiş durumda. Ortalamamız 229. Alt sıralarda birazcık kavga dövüş devam ediyor. RX 6600 XT 251 tepe noktası görürken 193.6'da ortalamamız bulunuyor. RTX 3060 ise son sırada yer alarak 244.3 ile tepe noktasını görmüş durumda. Şimdi biraz daha hızlı bir oyuna gidiyoruz. Call of Duty Black Ops Cold War'dayız. Warzone'un optimizasyonu ben gerçekten beğenmediğimden dolayı bu oyunları sokmak istemiyorum ama ücretsiz olduğu için de PUBG mantığında insanlar diyor ki abi Warzone koy, Warzone koy. Aa kardeşim, Warzone'da da düzgün sonuçlar alamıyorsunuz ki. 3090 Ti'de bile drop yiyorum bak düşün. Bu nasıl bir optimizasyon abi? Zaten oyunun kendisi çok kötü. Neyse.
Cold War'da arkadaşlar ilk sıraya RX 6650 XT yerleşti. 305.1 tepe noktasını görmüşüz. 290.6'da ortalamamız var. 3060 Ti'ye baktığımızda çok yakın sonuçlar birbirine. 294.5 tepe noktası, 282'de ortalamaya sahibiz. Aslında tablonun geneline baktığımız zaman bütün skorlar bütün kartlar için iyi sonuçlar vermiş. 266.8 6600 XT için de çok iyi. 251.1 de 3060 için gayet iyi rakamlar. AMD tabanlı bir diğer oyundan devam ediyoruz arkadaşlar. Doom Eternal'dayız. Az kaldı. Burada oyunda beraber bitireceğiz inşallah. Finalde boss'la beraber göreceğimizi düşünüyorum. AMD RX 6650 XT 329.7 ile maksimum FPS'i verebildi. Ortalamamız 228.4. Bu tarz grafikleri aslında yaparken bizim için en önemli olan kısım ortalamamız arkadaşlar. Burada da 228.4 ile 6650 XT sonuç vermiş ama alt tarafta 3060 Ti 230.6 almış. Ortalamasında geçmesine rağmen tepe noktasında geçemediği için ilk sıraya yazamıyoruz. İkinci sıradan devam ediyor. Sırada Forza Horizon 4 var. Sıra sıra burada araçları değiştirmeye çalışıyorum ama bazı arkadaşlar şey demiş. Abi Forza Horizon 5 gerçekten güzel değil diyorlar. Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum ama 4 ile 5 aynısı. Harita olsun, içerikler olsun falan. Çok fazla bir farklılık olmadığı için Microsoft'tan sürekli indirme bir ihtiyacı duymadığımdan dolayı Forza Horizon 4'te devam ediyorum. Burada RX 6650 XT beklenen performansı verdi. 266.7 ile ilk sırada yer alıyor. Ortalamamız 168.1. RTX 3060 Ti ise 239.8 alarak birazcık gerisinde kaldı. Hatta ortalamamız da baya baya geride. Sadece minimum FPS'lerimiz birbirine birazcık yakın olduğunu söyleyebilirim. İşin garip tarafı RX 6600 XT 3060 Ti'yi yakalayarak arada 3 FPS'lik bir farkla 3. sıraya yerleşmiş durumda. Rainbow Six ile beraber devam ediyoruz dostlar. Burada RX 6650 XT şaşırtmayarak 294.2 ile ilk sıraya yerleşmiş durumda. Ortalamamız 220.5. Nvidia RTX 3060 Ti ise 282.6 FPS alarak ikinci sıraya yerleşiyor. Ortalamamız 186.1. RX 6600 XT ise 267.6, 3060 ise 235.7 ile son sırada yer almış oldu. Bir de bunun yeni çıkan serisi var biliyorsunuz. Rainbow Six Extraction. Biraz bana şeyi hatırlatıyor. Prototype'ı hatırlatan bir oyun olduğundan dolayı çok fazla haz etmedim. Ama testlerde koymaya devam ediyorum. Gerçekten online oyuncu sayısı yüksek olduğunu düşündüğüm serilerden bir tanesi. Burada yine AMD RX 6650 XT 148.4 FPS alarak ilk sıraya yerleşmiş durumda. 116.5'te ortalamamız var. 3060 Ti'ye baktığımızda 141.5 çok yakın FPS sonuçları vermiş. Ortalamamız ise 109.4.
Sırada Star Wars Jedi Fallen Order var sevgili arkadaşlar. Bu oyunda grafik ayarlarımız Epic'te. Çekebildiğim kadar maksimum çekmeye çalıştım. Yine sonuçlar pek şaşırtmadı. RX 6650 XT 145.8 ile ilk sırada yer alırken 3060 Ti ile aralarında 4 FPS'lik bir fark var. Ortalamalarımız da birbirine çok yakın. Minimum FPS'lerimizde ise 3060 Ti bir tıkla beraber geçmiş. Sıradaki oyunumuz Battlefield 2042. Bu oyunun optimizasyon problemleri hala devam ederken koysam mı koymasam mı diye kafamda çok soru işaretleri vardı ama abi mecbur koyuyoruz. Çünkü insanlar oynuyordu, o da kalmadı artık. Biz bunu niye koyuyoruz artık bu? Kimse kalmadı. En son 900'ün altına düşmüştü online oyuncu sayısı. 900'ün altına anlık düşmüştü. Şimdi ne oldu bilmiyorum. Güncelleme falan yaptılar en son. Bakalım, devam ediyoruz. Ama burada sonuçlar şaşırtıcı arkadaşlar. RTX 3060 Ti 112.4 alarak ilk sıraya yerleşti. RTX 3060 ise 106.2 ile ikinci sırada yer alıyor. 6650 XT burada kendisini birazcık zorlayarak 3060'ı bayağı yakalamaya çalıştı ama 101.1 ile 3. sırada, arada 4 FPS'imiz var. 6600 XT ise vatandaşımız 83.6 maksimum FPS alarak performansını 1080p'de gerçekleştirmiş oldu. Sırada CSGO var. Yani dereceli maç girmiyorum. Genelde hızlı maç içerisinden bu FPS sonucunu sizlere vermeye çalışıyorum ama ki oradan da Uğur beni uyarıyor. Abi ölüm maçı daha iyi, ona girmemiz daha güzel oluyor diyor. Ben de öyle düşünüyorum ama yine önereceğiniz şeyler varsa CSGO'da değerlendirebiliriz. Burada arkadaşlar RTX 3060 Ti 467.5 ile ilk sıraya yerleşti. RTX 3060 ise bir sürpriz yaparak 417.4 ile ikinci sırada. Vatandaşımız 6650 XT 399 FPS alabildi. 6600 XT ise 381.4 ile tepe noktasının performansını vermiş oldu. Far Cry 6 tarafında işler birazcık karmaşıklaştı arkadaşlar. AMD tabanlı bir oyun olmasına karşın burada 3060 Ti 112.5 FPS alırken 6650 XT 103.8 ile 3. sırada yer alıyor. RTX 3060 ise 84.3 ortalamaya sahip, 6650 XT 80.6 ile aralarında çok kısa bir mesafe farkıyla 3. sırada yer aldığını söyleyebiliriz. Dostlar, sırada God of War var. Bu sistemleri bayağı zorlayan oyunlardan bir tanesi. O yüzden hiçbir şeyden kısmadım, yine ultra ayarlarda devam edeceğiz. RTX 3060 Ti buradan 131.6 ile maksimum FPS'i görebildi. 102.8'de ortalamamız mevcut. RTX 3060 ise 125.4 ile ikinci sırada. 6650 XT 110.2 alarak 15 FPS daha 3060'ın gerisine düşmüş durumda.
Son oyun performansımıza baktığımızda Valorant'tayız. Aslında bu bir performans değil. Yani Valorant'ı çok fazla insan oynadığı için haliyle sistem topladıkları zaman ya diyor ki ben Valorant'ta kaç FPS alırım? Kardeşim 3090'a biniyorsun. Hangi oyunu oynayacağını soruyorsun <laughs> gibi bir şey oluyor aslında bu. Haliyle arkadaşlar merak ettiğinden dolayı koymaya devam ediyorum. O yüzden ya bunu da niye koydunuz falan demesin bilen arkadaşlarımız.
Dolduruyorum.
Burada Radeon RX 6650 XT ekran kartı 689.8 FPS ile baya baya yardırarak geçiyor. Ortalamamız 496.8. 3060 Ti'ye baktığımızda 672.5 FPS almışız ve ortalamamız 489.7. Üçüncülüğü RX 6600 XT paylaşırken 3060 ise 481.6 ortalamayla 6600 XT geçmesine rağmen maksimumda geçemediği için son sıraya yerleşmiş durumda. Ve sevgili dostlar, uzun bir test süreci oldu hepimiz için. RX 6650 XT'nin bugün NDA'yi kalktı biliyorsunuz. Ben de her şeyini size şeffaf bir şekilde göstermeye çalıştım. İçini, dışını, bütün organlarını, FPS performansının sıcaklıklarına kadar. Şunu söylemek gerekiyor. Eğer ki ROG Strix tasarımı almak istiyorsanız, yani Asus'un geliştirdiği RX 6650 XT'nin soğutma performansı çok iyi. Sıcaklıklarımız genellikle 52 ile 58-63 derece arasında seyrediyor. Ama bunun dışındaki diğer markaların soğutma performanslarını onlar elimize ulaştığı zaman sizlerle paylaşmaya özen göstereceğiz. Şunu sormak lazım. 399 dolara 3060 Ti mi? 399 dolara 6650 XT mi? 3060 Ti'de DLSS artı RTX var. 6650 XT'de ise RSR yani FSR teknolojisi var. Fidelity FX Super Resolution biliyorsunuz. Şimdi AMD arka taraftan geliyor olmasına rağmen farklı farklı şeyler yapmaya başladı. Nvidia'yı sıkıştırıyor giderek. Eskisi gibi yazılım performanslarında kayıplar, işte sorunlar devam ediyor mu derseniz eskisi kadar yok arkadaşlar. Önceden vardı. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Saklamaya da gerek yok. Ama şu anki koşullarda 2022'den bahsettiğimiz için yazılım performansı konusunda iyileştirmeler gözle görülür bir şekilde var. O yüzden tercih kararlar sizin. Biz elimizden geldiği kadarıyla her şeyi sizlere göstermeye çalıştık. Kafanızda bir soru işareti kaldıysa lütfen yorumlardan bana yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.